Biz bir alan adı aldık, bir hosting aldık. Burada herhangi bir problem yok. Siteyi de kurduk. Kurduk ama şimdi bizim bir güvenlik protokolüne ihtiyacımız var. Güvenlik protokolü dediğimiz şey SSL. SSL güvenlik katmanıdır. İnternet sitelerinde artık olmak zorundadır. Güvenlik katmanı dediğimiz şeyin açılımı şu. Şimdi siz www.bilmemne.com'a girdiniz. Girdiğinizde sitenin karşınıza açıldığı andan itibaren bir protokol içerisine giriyorsunuz. Tünel içerisine. Siz o siteyi açmış olduğunuz, gördüğünüz an itibariyle bir protokol içerisindesiniz. Yani bir sunucunun içerisine eriştiniz. Lakin bu erişim sırasında sizin çerezleriniz, üye girişi yaparken üye giriş bilgileriniz, sipariş verirken işte kredi kartı bilgileriniz, adres bilgileriniz, transfer edilirken bir şifreleme dizilimiyle transfer ediliyor. Aslında sen adına soyadına Eyüp Komut yazıyorsun. Lakin sen bunu gönder butonuna basınca o Eyüp Komut şifreleniyor. 256 bit dediğimiz işte katmanla, yani takribi 500 haneli karışık kuruşuk bir şeye dönüyor bu. Nereye? Veri tabanına gidene kadar. Veri tabanına bu bilgi karışık kuruşuk bilgi halinde kaydediliyor. Bu kayıt esnasında, yani sitenizde gönder butonuna basıp veri tabanına ulaşıncaya kadarki oluşan tünele SSL ile koruruz biz. Yani Secure Socket Layer diye geçer bu. Bu güvenlik katmanı sizin verilerinizin güvenli bir şekilde bir yerden bir yere transfer edilmesini sağlar. Her sitede olmak zorundadır bu. Google artık buna şart geçirmiştir. Yani SSL olacak demiştir ama farkları var SSL'in. İki tip SSL var. Şimdi SSL sertifikası 4 tiptir. Bunlardan bir tanesi standart SSL sertifikası, bir tanesi OV tipi yani Ordu One tipi, bir tane EV Edirne One tipi SSL sertifikası. Aralarındaki fark şu. Standart SSL sertifikasını 5 dolar verip alırsın her yerden. OV ve EV yani EV tipi ve OV tipi SSL sertifikasını alabilmeniz için bir kurumsal şirkete sahip olmanız gerekir. Yani vergi levhasına sahip olmanız gerekir. Başka türlü bu sertifikayı alamazsınız. Farkı ne? Söyleyeyim. Standart SSL sertifikası eğer hacklenirseniz size 10.000 euroya kadar tazminat öder. OV ve EV tip sertifika 20 milyon euroya kadar tazminat öder. Arasındaki fark bu. İkinci önemli farkı söylüyorum. EV tip sertifika ve OV tip sertifikalarda sertifikayı veren ve sertifikayı alan şirketin bilgileri sertifika detayında yazar. Yani hangi şirket vermiş, hangi şirkete vermiş der. Standartta ise hangi şirket vermiş, hangi alan adına vermiş der. Standart SSL sertifikası, ileride SEO konusunda değineceğim. Standart SSL sertifikası ile EV tip SSL sertifika arasında arama motoru optimizasyonunda, yani Google'da öne çıkacağım diyorsunuz ya, öne çıkabilmeniz için EV tip sertifika almanız gerekiyor ama EV tip sertifikanın yıllık maliyeti 80 dolar.
Sunucuya gittik, her ay 10 dolarda sunucuya, hosting'e para veriyoruz. Etti 90 aylık 90 dolar. Alan adına 10 dolar vermiştik. Aylık 1 dolar da ona verdik. 11 dolar. Ve bu bununla bitmiyor ki. Şimdi hosting aldığınıza göre bir ücretsiz yazılım kullanıyorsunuz demektir. Ücretsiz yazılım kullandığınız için lisanslı eklenti alacaksınız. Aylık 20 dolarda falan onu ödersiniz kabaca. Ortalama oldu fiyat size 121 dolar. Site büyüdü. Hosting yetersiz kaldı. İşte günlük ziyaretçi sayınız 1000'den 2000'e çıktı atıyorum. Hostinginizin kapasitesini sunucuya geçmediniz hala. Bir üst versiyona geçtiniz. Oldu 120 dolar, 130 dolar. 130 dolara bugün, yani 100 dolar zaten 2700 lira, kabaca 3500 lira para ödeyeceksiniz her ay. O yüzden ücretsiz yazılımlar teknik olarak ücretsiz gibi görünür ama alt tarafta ödediğiniz o kadar incik boncuk paralar var ki haddi hesabı yok. Şimdi SSL sertifikası olayına gelelim. SSL sertifikasında EV tip sertifika, eğer hazır bir sistem işte Ideasoft gibi, TGMax gibi bir yazılım alırsanız standartta zaten size SSL veriyor. EV tip sertifikalarda onlar da 30 dolar mı ne yıllık. Daha ucuza alıyor. Çünkü çok alıyorlar. Bunların çok müşterisi var. 15 bin tane, 20 bin tane yıllık yenilediği müşteri var. SSL sertifikası siz gibi bir tane almıyor ki. Bir almaya 100 bin tane alıyor. Almanız gereken SSL sertifikası tip EV tiptir. Eğer bir şirketiniz olacaksa. Eğer olmayacaksa zaten standart SSL sertifikası almanız gerekiyor. SSL sertifikasını hostinglerin hepsi bedavaya veriyorum diyor ya. Evet veriyor ama hiçbir işe yaramıyor o SSL sertifikası çünkü 3 aylık demo kullanım veriyorlar SSL'de. Ve o 3 aylığı sürekli yenileyip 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 duruyorlar. Siz de sanıyorsunuz ki benim SSL sertifikam var. Yani benim siteme bir şey olsa tazmin edebileceğim bir yer var diyorsunuz ya. Yok. Hiçbir barındırma firması bunu yapmıyor. Şunu söylemeniz gerekiyor barındırma alırken. Kardeşim ben SSL sertifikamın parasını veriyorum. Bana SSL sertifikası kurun demeniz gerekiyor. Aksi takdirde onların size sunduğu SSL sertifikası ücretsiz sertifika ve 3 ay. Bitti. Yeniden 3 ay daha bir deneme daha açıyorlar. Bitince bir 3 ay daha atıyorlar. Niye? Çünkü zaten ödediğiniz para 30 dolar 40 dolar para, bir de SSL'e mi versinler o parayı? Adamın matematiğine vurduğunda haklı. Ama yanlışları şurada, sizi kandırıyorlar. Ücretsiz SSL var diyorlar da teknik olarak var, doğru. Ücretsiz SSL var. İşlev olarak yok. Şimdi SSL sertifikasındaki mantalite bu. Sizi bir tünel içerisinde, yani bütün veriler bir tünel içerisinden akar. Bir yerden bir yere özel bir tünel, şifrelenmiş bir tünel oluşturur. SSL sertifikasındaki mantık bu.